Açık denizler yüzyıllar boyunca pek çok korku hikayesine ve efsaneye ev sahipliği yapmışlar. Kıyıdan görünmeyen bu dünyada korsanlardan çok daha fazlası var tatlım. Sirenler, dev deniz yaratıkları, hayalet gemiler, lanetlenmiş mürettebatlar ve çok daha fazlası. Bugün sana kabuslarına konu olacak harika bir korku hikayesi anlatacağım. <laughs> Ay ama önce bir su verin, boğazım kurudu. Sağ ol. Bir de şu ışığı açın. Üf, önümü göreyim azıcık. Şimdi tatlım, hikayemiz 1947 yılında Endonezya'nın Sumatra açıklarında seyreden Hollandalı kargo gemisi SS Ourang Medan'dan tehlike sinyalleri gelmesiyle başlıyor. Mesajları alan gemilerden Silver Star koordinatlarla geminin yerini tespit edip yardıma gidiyor. Küçük bir birlik filikayla gemiye çıkıyor. Gemiye çıktıklarında ise tüm mürettebatın ağızları sonuna kadar açık, yüzlerinde korku ifadesiyle elleriyle güneşi gösterir şekilde öldüğünü görüyor. Ama ne cesetlerde ne de gemide en ufak bir çizik bulamıyorlar. Kargo bölümüne gitmeye karar verdiklerinde oradan yükselen dumanları fark ediyor birlik ve hemen kendi filikalarına atlayıp Silver Star'a geri dönüyorlar. Ardındansa büyük bir patlamayla Ourang Medan suların dibine gömülüyor. Cesetlerin tuhaf durumu ve ardından gelen patlamayla gemiye hayaletlerin musallat olduğuna karar veriliyor. Ne hikaye değil mi ama? Tatlım, bu olayın nasıl gerçekleştiğiyle ilgili pek çok spekülasyon var. Mesela geminin kazan dairesinde bir arıza olduğu ve yayılan karbon monoksit sebebiyle bütün mürettebatın zehirlendiği gibi. O zaman geminin güvertesindeki mürettebata ne oldu? Yani açık havadaki insanlar nasıl karbon monoksitten zehirlenebilir ki? Bu bayağı çöp bir teori. İkinci bir teoriye göre ise okyanus dibindeki metan gazların mürettebatı boğmuş. E bu metan gazı gemiyi niye patlatıyor? Ayrıca madem mürettebatı boğuyor, Silver Star mürettebatı niye bu metan gazından etkilenmiyor? Ha, açıklayın bakalım ateistler. Nasıl olmuş bu iş? Hayalet dedikoduları ise 1953 yılında Fate dergisinde yayınlanan bir makaleyle ayyuka çıkmış. Bu Fate bayağı fake bir dergiymiş aslında ya. E bu Bermuda Şeytan Üçgeni'nin fake haberini de onlar yapmamış mıydı zaten? Neyse tatlım. Bu makalede olayların paranormal sebepler yüzünden gerçekleştiği iddia edilmiş. Hatta Silver Star mürettebatının Ourang Medan'ın alt güvertesinde inanılmaz bir soğukluk hissettiği söylenmiş. Sülfür kokusu da var mıymış bari? Winchester kardeşler bir gelsin de baksın. Peki tatlım, ben sana aslında böyle bir gemi yok desem ne olur? Ya, Ourang Medan gemisiyle ilgili hiçbir resmi kayıt yok. Ayrıca Silver Star gemisinin kayıtlarında da böyle bir kurtarma girişimi yok. Yok yani. Peki ben sana acaba niye aslında resmi kayıtlarda hiç var olmayan bir gemiden bahsettim? Değil mi ama?
Yani bu pekala Fate dergisinin reyting kaygılarıyla yaptığı bir girişim olabilir. Ve fakat aslında Ourang Medan gemisinin 2. Dünya Savaşı sırasında Birim 731 için biyolojik silah olarak kullanıldığı söylentileri de var. Yeterli önlem alınmaması yüzünden Ourang Medan'ın taşıdığı kimyasallardan siyanür ve nitrogliserinin tuzlu suyla temasa geçip patlamaya sebep olduğu ve ardından gemiyle ilgili tüm kayıtların silindiği söyleniyor. Bu durum beraberinde pek çok soruyu da getiriyor. Dolayısıyla ne kadar gerçek bilemiyorum Altan. Ama bildiğim tek bir şey var. Hayalet mayalet yok işin içinde. Rahat olun siz.
Bu arada tatlım, bu hikayenin anlatıldığı videoyu beğenmeden geçmek açık denizlerde 7 yıl uğursuzluk getiriyormuş, haberin olsun.
<coughs> Ben faranjit mi oluyorum ya?